Bastık şeyler,
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Evet, muhsar meselesindeyiz. Bu muhsar olan kişi eğer ihramdan çıkmaz, muhsar olduğu halde haccı da kaçırır da ondan sonra Kabe'ye ulaşırsa bu adam ne yapacak? Bununla ilgili mevzuda kalmıştık. وَاخْتَلَفَ الْفُقَهَاءُ فِي الْمُحْصَرِ اِذَا لَمْ يَحِلَّ حَتَّى فَاتَهُ الْحَجُّ وَوَصَلَ اِلَى الْبَيْتِ. Fukaha şu konuda ihtilaf ettiler. Muhsar olan kişi ihramdan çıkmadığı halde haccı kaçırmış, sonra da Kabe'ye ulaşmışsa فَقَالَ أَصْحَابُنَا وَالشَّافِعِيُّ, bizim Hanefi uleması ve Şafiiler dediler ki aleyhi en yetehallele bil umreti. Umre yapıp ihramdan çıkması gerekir. Ve la yasihhu lehu fi'lul hacci bil ihramil evveli. Bu ihramla ihramdan çıkmadan gelecek yıl hac yapacak olursa bu haccı sahih olmaz. Yani bir yıl ihramda kalacak, o ihramdan gelecek yıl hac yapacak olursa o zaman bu haccı sahih olmaz. İmam Şafii ve Hanefi uleması böyle dedi. Ve gâle Malikün. İmam-ı Malik ise yecuzu lehu en yebqa haramen hatta yehucce fis-seneti saniyeti. Bu kişinin gelecek yıla kadar ihramlı olarak kalması ve gelecek yıl bu ihramla haccını yapması caizdir. Ve inşa'e tehallele bi amel umratin. Fakat isterse umre yaparak ihramdan da çıkabilir. Yani illa gelecek yıla kadar ihramlı kalması zaruri, zorunlu değildir.
Bir önceki senenin ihramıyla gelecek seneki haccı yapabilir demek istiyor.
Yapabilir. Yapabilir.
Ne kadar zor.
Çok zor.
İhramda mı duracak? İhramda duracak.
Tabii bir yıl ihramlı kalacak.
Onun 5 gün dayanmayan insan değil mi?
Öyle hocam, bir sene.
Evet.
İhram yasaklarına uyacak bir sene.
Tabii bir yıl boyunca bütün ihram yasaklarına uyacak.
Tabii. İmam Malik'in şey.
İmam Malik'in görüşü. Ama ve inşa tehallele bi ameli umratin. İsterse ihramdan da çıkabilir yani. Zorunlu değil.
Peki diğerleri İmam Malik'in bu sözüne karşı çıkıyorlar mı? Yani şöyle bir adam ben Mekke'de kalacağım, gelecek seneye kadar ihramlı duracağım, bununla hac yapacağım dese diğerleri caiz değildir mi diyecek.
Vallahi yok, caiz değildir demiyorlar da haccı sahih olmaz diyor hocam.
Öyle mi?
Hanefiler ve Şafiiler haccı sahih olmaz diyor.
Niye olmaz?
Yani hac senelik bir ibadet olduğu için hocam, önceki haccın ihramıyla bu seneki haccın hac eda edilemiyor.
Hı hı.
Bu iki imama göre. Ama İmam Malik'e göre oluyor.
Hocam ihrama girdiği seneki yani niyeti o senenin haccını yapmaktı. O ihramla o haccı kaçırınca gelecek senenin haccı için yeniden ihrama girmesi gerekir anladığımız kadarıyla bu şekilde.
Evet. Evet, evet. Bir devam edelim bakalım. Belki gelecek.
Ve delilu ala ennehu gayru caizin lehu. Şimdi Şafii ve Hanefi ulemasının efendim bu ihramla gelecek yıl hac yapmasının caiz olmadığını söylemelerinin delili en yef'ale bidalikel ihramel evvele haccen ba'del fevati ittifakul cemi'i ala enne lehu en yetehallele bi ameli umreti. Şimdi bu önceki girmiş olduğu ihramla bu yılın kaçırmış olduğu yılın haccını yapması gerekir. Bütün ulemanın ittifakı eğer kaçırmışsa, hac yapamamışsa umre yapıp ihramdan çıkması gerekir. فَلَوْلَا أَنَّ إِحْرَامَهُ قَدْ صَارَ بِحَيْثُ لَا يَفْعَلُ بِهِ حَجًّا لَمَا جَازَ لَهُ التَّحَلُّلُ مِنْهُ. Eğer bu ilk girmiş olduğu ihramı kendisiyle hac yapılamayacak olan, sahih olmayan bir ihram olmuş olsaydı, o zaman o ihramdan tahallül edip çıkması da caiz olmazdı. Ela tera ennehu gayru caizin lehu en yetehallele minhu fi's-senetil ula hine emkenehu fi'lul hacc bihi. Görülmüyor mu şu? Bu adam hac için ihrama girip niyet ettikten sonra haccı da yapma imkanı varken ihramdan çıkıp tahallül etmesi caiz değildir. Ve fî zâlike delilun ala enne ihramehu kad sâra bihaysu la yef'alu bihi haccen. O zaman bu da şuna delildir ki kendisiyle hac yapılamayacak olan bir ihram haline gelmiştir. Hac kaçtıktan sonraki ihram. Ve eyzan fe inne feshal hacci mensuhun bi kavlihi teala. Ayrıca şu da var ki haccın feshedilmesi de ayeti kerimeyle neshedilmiştir, mensuhtur. Hangi ayet-i kerime? O etimmul hacce vel umrete lillah. Haccı ve umreyi Allah için tamamlayın. Bu ayet-i kerimeden fealimna biz bildik hine caze lehu el ihlalu enne mucibehu fi hâzihil hali huve amelul umreti la amelul hacci. O adamın ihramdan çıkması, tahallül etmesi caizdir ve bunun gereği olan şey nedir? Umre ile ihramdan tahallül etmektir. Hac fiillerini yaparak değil. Hac zaten kaçmış. Hac kaçtıktan sonra bu adamın ihramdan çıkmak için vakfe yapmasına, Müzdelife'ye gitmesine, şeytan taşlamasına ve benzeri şeyleri yapmasına ihtiyaç yok. Umre fiillerini yapacak, tavaf sayını yapıp ihramdan çıkacak. لِأَنَّهُ لَوْ اَمْكَنَهُ عَمَلُ الْحَجِّ.
Haccı kaçırmış olmasına rağmen bu adama hac fiillerini yapmak mümkün olsaydı fecealehu umreten bil ihlali lekâne fâsihan li haccihi ma'a imkâni fi'lihi. Haccı yapma imkanı olmasına rağmen ihramdan umre yaparak ihramdan çıkar ve haccını feshetmiş olurdu. Halbuki bu caiz değil. Çünkü ve etimmül hacce vel umrete lillah diyor. Ve hâzâ lem yekün kattu illa fissenetilleti hacce fîhâ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sümme nüsiha. İşte bu hac için, umre için, hac için ihrama girdikten sonra efendim haccı feshetme Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hac yaptığı dönemde ancak caizdi. Sonradan da neshedildi. Ve huve mana kavli Ömer. Hazreti Ömer'in sözünün manası da budur. Hazreti Ömer şöyle demişti. Müt'atani kâneta ala ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ene enha anhuma ve adribu aleyhima. İki tane müt'a vardır ki bunlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında vardı. Fakat şimdi ben bunlardan nehyediyorum, bunları yasaklıyorum ve kim bunları yaparsa onlara da ceza veriyorum. Bunlar nedir? Müt'atün nisai ve müt'atül hacci. Muta nikahı dediğimiz belli bir süreye kadar kadınla nikahlanıp belli bir zamana kadar ondan sonra ayrılmak. Bir de hacca niyet ettikten sonra haccı bozup haccı feshetmek. Fe erade bi müt'atil hacci, işte Hazreti Ömer'in bu sözündeki kastettiği müt'atül haccı ifadesi feshahu ala nahvi ma emeren nebi sallallahu aleyhi ve sellem bihi ashabehu fi haccetil vedai. Veda haccında Peygamber Efendimizin ashabına emretmiş olduğu haccı feshetme fiilidir. Yani bu da mensuh olduğuna göre artık bir kimse hac ihramına girdikten sonra yapma imkanı da varken, haccı yapma imkanı da varken efendim o ihramdan çıkıp haccını feshedemez. Ve etimmül hacce vel umrete lillah ayetinin mucibince. Vahtelefu eyzan fi men uhsira ve huve muhrimun bi hacci tetavvu'in ev bi umreti tetavvu'in. Şimdi yukarıda farz olan hac için biz yukarıda hükmü söyledik. Peki bu kimse nafile bir hac için ihrama girmişse veya nafile bir umre için ihrama girmişse Aynı şekilde nafile olan hac için de ihramını bozabilir mi? Feshedebilir mi? Bu konuda ulema ihtilaf ettiler. Fekale ashabuna, Hanefiler dediler ki aleyhil kaza'u. O kimse nafile hac içinde olsa ihrama girdikten sonra ihramını bozarsa hac yapmadan o kimseye haccı kaza etmek gerekir. Sevaen kânel ihsaru bi meradin ev aduvvin. Bu ister bir hastalık sebebiyle engellenmiş olsun, ister düşman sebebiyle engellenmiş olsun fark etmez. İzâ halle minhuma bil hedyi. Bu girmiş olduğu ihramdan kurban keserek çıkmışsa artık gelecek yıl o nafile olan haccı veya nafile olan umreyi ya da ilk bulduğu fırsatta diyelim kaza etmesi gerekir. Ve emmâ Malikün ve Şafi'iyyü, fakat İmam-ı Malik ve Şafii'ye gelince onlar fela yarayanil ihsara bil marazi. Onlar hastalık sebebiyle ihsarı geçerli görmediler. Ve yekulani, ve dediler ki in uhsira bi aduvin, eğer düşman sebebiyle alıkonulmuşlar ise fehalle, ihramdan çıkar, fela kadâe aleyhi fil hacci velel umreti. Ne hac ne umreyi de kaza etmez. Tatavvu olan, nafile olan hac ve umrede eğer düşmanın alıkoyması sebebiyle alıkonulmuş, muhsar duruma düşmüşse ihramdan çıkar, kazada da gerek yok dediler.
Tatavvu olan, evet.
Ama hastalığı da ihsar sebebi kabul etmediler. Ve delilu ala vücubil kazai. Şimdi <coughs> bizim yani Hanefilerin kaza etmesi gerekir, bu vaciptir dememizin delili kavluhu teala ve etimmul hacce vel umrete lillah. Allah için haccı ve umreyi tamamlayın ifadesidir. Burada birazdan aşağıda ileride izah edecek. Ayet-i kerime mutlak emir ifade ediyor.
Tabii.
Mutlak emir kayıt gelmediği için vücub ifade eder. Ancak bu vücubiyetten yüz çevirebilmek için, dönebilmek için karine ve delalet lazım. Bizim Hanefilere göre burada tatavvu olsun, farz olsun herhangi bir tahsis, karine, delalet olmadığı için hepsini kapsıyor.
Şimdi duhul oldu şimdi.
Evet, bir kere başladı.
Girdi.
He,
Bitirmek mecburiyetinde.
Aynen.
nafile ibadete başlanıldığı zaman bitirmek mecburiyeti.
Bitirmek vacip.
Evet.
Ve zâlike yaktazî el icabe bid-duhûli. Çünkü başlamakla artık onu bitirmek vacip oldu. Ve lemma vecebe bid-duhûli sâra bi menzileti hüccetil İslami ve nezri. Artık bir kere başlamış olunca da sanki bu farz olan hac ve adak olan, vacip olan hac mesabesinde olmuş oldu. Feyelzemuhu el kazâ.
Hüseyin Hocam, Hüseyin Hocam,
Buyurun hocam.
anladığım kadarıyla bu ihramla gelecek sene hac yapamazsınız diye net açık bir delil yok.
Değil mi? Hep dolaylı.
Hocam tabi yorumla oraya ulaşıyorlar.
Evet. Evet. <laughs> Olsa Malik onu söylemezdi tabii.
Evet. Yani net açık bir sarahaten bir nas yok ama dolaylı olarak oraya ulaşmış oluyorlar.
Hı.
Peygamber Efendimizin umre kazasını yapmış olması hocam en kuvvetli delil. Kaza umresi var ya, onun kaza umresi diye isimlendirilmesi en kuvvetli delil.
Hı, evet. Ama şimdi tamam da diyelim ki imkan olsa ve Peygamberimiz orada kalsaydı bir sene. O umre gelecek sene yapmaz mıydı? Ya da şöyle olsa, umrenin tabii belli bir zamanı yok. Diyelim ki bekledi bekledi.
Evet.
3 ay sonra Hudeybiye'den bir haber aldılar ki gelebilirsiniz.
Şimdi hocam yalnız burada şöyle bir akıl yürütmemiz belki uygun olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğer o ihramla haccın yapılabileceği uygun olsaydı belki de şöyle diyebilirdi.
Umre senelik değil. Umre sen.
İhramdan kimse çıkmasın, birkaç ay içerisinde fırsat bulur bulmaz yaparız diyebilirdi.
Ama şimdi bak, umrenin belli bir yılı yok.
Evet.
Umreyi sonra da yaparsın, 2 sene sonra da yaparsın. Ondan dolayı o bekleme umre için delil olmaz yani, bekleseydi.
Evet.
Delil olmaz diye.
Bir de hocam belki bir yıl beklemenin zorluğunu da Peygamber Efendimiz göz önüne alarak belki böyle bir şey de olabilir.
Tabii ki. Tabii ki. İşte o caiz olduğu anlamında, yoksa zorunlu anlamında olmayabilir.
Evet.
İmam Malik'in dediği gibi.
Evet.
Yani burada ben şöyle anlıyorum hocam. Bir kişi başladığı bir ibadeti kendisi feshedemiyor. Yani hac ve umrede.
Evet.
Mutlaka dış bir etkiyle olması lazım. Dış bir etkiyle olduğunda artık hac fesh olmuş oluyor.
Evet.
İhramdan çıkması için de umre yapması gerekiyor. Tıpkı fasit olan haçta olduğu gibi bir kişinin haccı fasit olunca umre yaparak ihramdan çıkması gerekiyor. Onun gibi.
Fasit olması vaktinin geçmesiyle olur değil mi?
Evet, yani ya vakti ya da muhsar olması.
Ama muhsar olması fasit kılmıyor. İhramdan çıkmadığı sürece.
Yok yok, fasit kılma değil, feshediyor.
He. Hayır, ihsar fes için yeterli değil.
Sadece hocam sadece muhsar olması değil, hac mevsiminde geçmesi gerekiyor.
Ya
Fesh olması için.
günü geçecek ya da ihramdan çıkmış olacak ki feshetmiş olsun.
Evet.
Ama ihramdan kendisi çıkamıyor.
Evet, tabii ki.
Geçmesi gerekiyor.
Kurban kesmesi gerekiyor en az.
İşte muhsar olabilmesi için engellemenin kesinleşmesi gerekiyor.
Evet.
Ondan sonra kurban keserek ihramdan çıkabilir.
Tabii. Aynen. Aynen hocam.
Rıfat Hoca, geçenki bir anlat da arkadaşlar duymuş olsun.
Efendim?
Önce o soruyu mu hocam?
<laughs> Güzel bir soru.
Bana şöyle bir soru geldi. Bir kişi umre için ihrama girmiş ama vesveseli olduğu için herhalde tavaf ve sayini yapmamış, Türkiye'ye dönmüş. Ya da
Ve tıraş olmuş.
bu kişi şu anda bir sene sonra işte ben ne yapacağım diye soruyor.
Tamam. Tıraş olmuş değil mi bu arada? Tıraş olmuş.
Evet, tıraş olmuş.
Evet.
Ama tavafını ve sayini yapmamış. Yani bu kişi tavaf ve sayini yapmadan ihramdan çıkamıyor. Eğer eşiyle beraber olduysa belki fasid olur umresi. Çünkü tavaftan önce eşiyle beraber olursa fasid oluyor.
Hı. Hı.
Kazası gerekiyor. Ya da bu gitmeye bir şey bulamadıysa, yol bulamadıysa muhsar hükmündedir. İhramdan tıraşıyla çıkar ya da tıraş olmaya gerek yok. Bir kurban gerekir. Bir de o umresinin kazası gerekir.
Kaza.
Peki bu kişi şimdi hac şeyi çıkmış, kurası çıkmış.
Tamam. Evet.
Temettu haccı yapacak.
Evet.
Bu kişi ilk yapacağı umreyi kaza umresine sayabilir mi? Sayabiliyor. O umrenin yapılması önemli. Yani sünnet olması ya da kaza olması önemli değil.
Evet.
Bu şekilde orada umresini yapar. Sonra haccını yapar. Fakat bu ilk umresi fasit olan umreden çıkma umresidir. Haçtan sonra tekrar kaza umresi yapar. Bu şekilde fetva verdik. Aslında Aliül Kari'nin o hac kitabını beraber okumamız gerekiyor.
Evet. Okuyalım.
Evet.
Orada çok bilgi var.
Bir ara verelim. Okuyalım.
İleride inşallah okuyalım hocam.
İnşallah.
Hüseyin hocam kusura bakmayın.
Bakara Suresi bitince yapalım.
Estağfurullah hocam, Allah razı olsun.
Böyle enteresan bir soru geldi. Dün Orhan hocamla da istişare ettim başka hocalarla da. Sonra ona cevap verdim.
Hocam bir tanesi Umre'ye gitmiş, ihrama girmiş, Arabistan'a gitmiş ama tavaf ve say yapmadan feyelzemuhu el kazâ'u bil huruci minhu kable itmamihi. Tamamlamadan önce çıkmış olmasından dolayı onu kaza etmesi kendisine gerekir, lazım olur. Sevaun kâne ma'zuran fihi ev gayra ma'zurin. İster bunu bir özre binaen tamamlamadan çıksın, ister bir özür olmaksızın tamamlamadan çıksın, fark etmez. Onu kaza etmesi gerekir. Niye? Çünkü başlanmış bir ibadeti tamama erdirmek, bitirmek vaciptir. لِأَنَّ مَا قَدْ وَجَبَ لَا يُسْقِطُهُ الْعُذْرُ. Çünkü bir kere vacip olan bir şeyi özür iskat etmez, üzerinden düşürmez.
فَلَمَّا اتَّفَقُوا عَلَى وُجُوبِ الْقَضَاءِ بِالْإِفْسَادِ وَجَبَ عَلَيْهِ مِثْلُهُ بِالْإِحْصَارِ. Şimdi ulema ittifakla fasid olan bir ibadetin kazasının vacip olduğunu söyleyince aynı şekilde ihsar sebebiyle yarım kalan, tamamlanamayan ibadetin de kazasının vacip olduğu ortaya çıkmış oldu. Ve yedullu aleyhi min ciheti sünneti hadisül Haccac ibn Amr'il Ensari. Men küsira ev arace fakat halle ve aleyhil haccu min kabilin. Bir kimsenin herhangi bir şekilde ayağı kırılır yahut topal olursa ihramdan çıkar ve gelecek yıl haccını kaza etmesi gerekir. Hadisi şerifi de bu söylediğimize sünnet açısından delildir. وَلَمْ يُفَرِّقْ بَيْنَ حَجَّةِ الْإِسْلَامِ وَالتَّطَوُّعِ. Bu hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz de nafile olan hac ile farz olan hac arasını ayırmamış. Mutlak olarak bir kimse ihramdan hac yapmadan çıkarsa gelecek yıl kaza etsin demiş. Ve eydan gene aynı şekilde fe inne terke mucibatil ihrami la yehtelifu fihi'l ma'zuru ve gayruhu fi terki lüzumi hukmihi. Aynı şekilde ihramın gereklerini terk eden kişi konusunda özürlü olanla özürlü olmayan arasında gereken hüküm açısından bir fark yoktur. Yani yapması gerekli şeyleri terk etmesinden dolayı terettüp eden hüküm konusunda özürlü olanla olmayan arasında bir fark yoktur. İhram yasaklarını delmişse ister özre binaen ister özürsüz olsun hüküm aynıdır.
Hüseyin Hocam bu hadiste hastalık ile muhsar olabileceğini gösteriyor.
Cevabı burada da var ya.
Evet. Efendim hocam?
Bu hadiste hastalık sebebiyle muhsar olabileceğini gösteriyor.
Evet. Evet hocam. Aynı şekilde.
Yani Maliki ve Şafii alimlerine cevap veriyor.
Cevap vermiş olunuyor. Evet. وَالدَّلِيلُ عَلَيْهِ اَنَّ اللّٰهَ تَعَالَى قَدْ عَذَرَ حَالِقَ رَأْسِهِ مِنْ اَذَى وَلَمْ يُخْلِهِ مِنْ اِيجَابِ فِدْيَةٍ. Ayrıca <clears throat> şu da delildir ki Allah-u Zülcelal bir eziyet sebebiyle, sıkıntı sebebiyle kişinin başını tıraş etmesine imkan verdi, onu özür kabul etti. Fakat onu da fidyeden hali kılmadı. Yani her ne kadar وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُسَكُمْ hatta yeblugal hedyu mahille dese de eğer bir eziyet varsa fefidyetun min siyamin diyerek ona fidye karşılığında başını tıraş edebilme imkanı verdi. Özüre binaen fidyeyi gerekli kıldı. Sevaun kâne zâlike fî ihrâmi farizatin ev tatavvu'in. Burada da aynı şekilde bu ihram, yasakları delinen ihram, ister farz hac için girilen ihram olsun, ister nafile hac için girilen ihram olsun fark etmez. Hüküm aynıdır. Peki zâlike aynı şekilde yenbeği en yekûne hukmul muhsari bi haccetin fardun ev neflun fi vücubil kaza.
Aynı şekilde bir kimse ister farz olan bir hac sebebiyle, ister nafile olan bir hac sebebiyle girdiği ihramda muhsar kalırsa kendisine kazanın vacip olması noktasında hüküm aynıdır, değişmez. Ve vacibun eydan en yesteviye hukmu ifsadihi iyyahu bil cima'i ve hurucihi minhu bi ihsarin. Aynı şekilde gene bir kimsenin ihramını ister cima sebebiyle ister muhsar olmak sebebiyle ihramını ifsad etmesi durumunda hüküm gene aynıdır. Üzerine terettüp eden vücubiyet noktasında gene hüküm aynıdır. Kema lem yahlu min icabi keffâretin fil cinayatil vâki'ati fil ihramil ma'zuri ve gayrihi. Aynı şekilde ihramlıyken cinayetlere maruz kalan, cinayetlere düşen, ihram yasaklarını işleyen kimsenin ister özürlü olsun, ister özürsüz olsun bunu yapmış olması da kendisine cezanın terettüp etmesi noktasında fark etmez, hüküm aynıdır. Ve yedullu ala vücubil kazai alel muhsari ve in kana ma'zuran ittifakul cemi'i enne alel merizi el kaza'e İzâ fâtehul haccu ve in kâne ma'zuran fil fevati. Ayrıca şu da kazanın olduğuna delalet eder ki muhsar olan kişi özürlü bile olmuş olsa bütün ulema şunda ittifak etmiştir ki hasta olan kimsenin haccı kaçırdığı zaman özür sahibi olarak kaçırmış olsa bile haccını kaza etmesi vaciptir. Bütün ulemanın da bu konuda ittifakı vardır. Kema yelzemuhu lev kasade ilel fevati min gayri uzrin. Aynı şekilde herhangi bir özür olmaksızın kasıtlı olarak haccı kaçırırsa yine ona da haccı kaza etmesi vacip olur. Vel ma'na fi istivai hukmül ma'zuri ve gayril ma'zur. Özürlü olanla özürlü olmayanın hükümde eşit olmasının manası ma lezimehu minel ihrami bid-duhuli. İhrama girmiş olmakla artık onları bağlayıcı olmuş olmasıdır ihramın. Ve huve mevcudun fil muhsari. Bu durum muhsarda da mevcuttur. Dolayısıyla muhsar olan kişi de ister özürlü olsun, ister özürsüz olsun üzerine terettüp eden hükümleri yerine getirmek zorundadır. Fevecebe ella yeskuta anhu el kazâ'u. Muhsar olduğundan dolayı da kazayı yerine getirmesi lazım. Bu ondan sakıt olmaz. Ve yedullu aleyhi eydan kıssatu Aişete hine hadat. Bu olaya kazayı yerine getirmesi gerektiğine Hazreti Ayşe'nin hayız olma kıssası da delalet eder ki şöyle: ve hiye ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme fi haccetil vedai.
Veda haccında Peygamber Efendimizin yanındaydı. Ve kânet muhrimetun bi umratin. Umre için ihrama girmişti. Fekâle lehen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona hayız görmeye başlayınca dedi ki Ünkuzî ra'seki vemteşiti ve ehilli bil hacci. Saçlarını çöz, onları tara ve hac için tehlil getir, ihrama gir, niyet et. Ve da'i el umre. Umreyi bırak, umreyi terk et. Yani ilk başta girdiği ihramı bozdu, tekrar niyetlenip hac için ihrama girdi. Sümme lemma feragat minel hacci, hac fiillerinden fari olunca, hac fiillerini bitirince emara Abdurrahman İbni Ebi Bekir'in fe'a'meraha minet ten'im. Peygamber Efendimiz Abdurrahman İbni Ebi Bekir'e, Hazreti Ebu Bekir'in oğlu Abdurrahman, Hazreti Ayşe'nin kardeşine emretti ve Ten'im'den ona umre yaptırttı. Ve kâle hâzihi mekânu umratik ve dedi ki işte senin umrenin yerine yaptığın bu umredir.
Kaza etmiş oldu.
Dolayısıyla o umreyi kaza etmiş oldu yani. فَأَمَرَهَا بِقَضَاءِ مَا رَفَضَتْهُ مِنَ الْعُمْرَةِ لِلْعُذْرِ. Özür sebebiyle terk etmiş olduğu umreyi kaza etmeyi emretmiş oldu Peygamberimiz. فَدَلَّ ذَٰلِكَ عَلَى أَنَّ الْمَعْذُورَ فِي خُرُوجِهِ مِنَ الْإِحْرَامِ لَا يَسْقُطُ عَنْهُ الْقَضَاء. Bu da şuna delalet eder ki ihramdan bir özür sebebiyle çıkmış olan kimseden kaza sakıt olmaz. وَيَدُلُّ عَلَيْهِ اَيْضًا اَنَّ النَّبِيَّ sallallahu aleyhi ve sellem لَمَّا اُحْصِرَ هُوَ وَأَصْحَابُهُ بِالْحُدَيْبِيَةِ وَكَانُوا مُحْرِم۪ينَ بِالْعُمْرَةِ وَقَضَوْهَا فِي الْعَامِ الْمُقْبِلِ. Aynı şekilde Peygamber Efendimiz ashabıyla beraber Hudeybiye'de muhsar kaldıklarında Peygamber Efendimiz o umreyi gelecek yıl kaza etti ve buna kaza umresi denildi. Sümmiyet umratul kaza, kaza umresi diye isimlendirildi. Bu da kazanın vacip olduğunun delilidir. Velev lem tekün lezimet bid-duhuli ve vecebel kaza'u lema sumiyet umretel kazai. Şayet başlamakla bitirmek vacip olmasaydı ve onun kazasını vücubu gerekmeseydi bu umrenin adı kaza umresi diye konulmazdı. Ve lekânet tekûnu hîne izin umreten mübtedeeten. Bu yeni bir umre olmuş olurdu. Kaza umresi olmazdı. Ve fî zâlike delilun alâ lüzûmil kazâi bil ihlâli vallâhul muvaffik. İşte burada da ihramdan çıkmakla bozulan efendim ibadetin kazasının vacip olduğuna delil vardır. Vallahul muvaffık. Allah en doğru yola iletendir. Hocam şeyi yenileyelim mi? Vakit dolmak üzere.
Evet, yenileyelim inşallah.
Tamam, tamam inşallah. Selamun Aleyküm.
Evet.